Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Yeni bir oyunda karşınızdayım. Oyunun ismi Herdling. Yanlış okumadıysam bir çobanlık oyunu ama farklı yaratıklardan oluşan hayvanlarla ilgili oyun. Oyunu daha şimdi indirdim, yükledim. İlk oyunu birlikte oynayacağız. Girip bakmadım bile. Yeni oyun olduğunu şu anda görebilirsiniz. Gizemli bir yaratık sürüsüne dağlara giden nefes kesici, kesici yollarda rehber ol. Yani çoban ol. Macera, bağımsız bir oyun. Oyun dokuz elli mi? dokuz elli dokuz altmış dokuz dolar, yani üç yüz seksen lira fiyatında. Türkçe dil desteği mevcut. İlk bölüme geçelim. Yani almak isteyenler, fiyatını merak edenler de söylemiş olalım. Köprü altına mı düştük? Nasıl çobanız biz ya? Ha, etrafında dönmüyor mu mouse? Şunun bir tipini görmek istiyorum. Nasıl bir şey? Ha, böyle bir şey. Ha, şimdi dönüyor. Tamam. Kız, kız mı erkek mi bu? Kız. Ne yapacağız şimdi? Harita yok, bir şey yok. Ne oldu sana? E, sustu bu. Şuradan sesler geliyor. Bir bakalım. Orada bir tane hayvan gördüm. Şşt. Hey. Bana saldırır mı acaba? Şşt. Ha, kafasına ne geçirmiş o? Gel. Dur dur. Sakin ol dur. Yiğidim dur. Dur. Bekle, ben onu çıkartırım. Dur. Çık lan. Bak ya. Al. Alayım. Vurayım mı iki tane? Hah, tamam. Evet, tipe bak şunun. Ne diyor? Basılı tut F'ye. Basılı tutalım. Evcilleştir. Yani ehlileştir, aynı şey. Bu benim hayvanım mı oldu?
Ha, isim gir, rastgele isim. İsim girerim ya. Hemen şu nasıl bir isim gireyim? Bu da buna Yaman adını vereceğim. Yaman. Yaman Koper. Y büyük olsun ya. Yamanım benim. Hatta Yamanım yapayım. Yamanım gel. Gel. Ruş. Yas yas clay. Ha, ben onu mu takip edeceğim? O mu beni takip edecek? Sopayla bir şeyler yapıyorum da ne olduğunu anlamadım. Yardım da çıkmıyor. Yas. Ye. Ruş. Yürü. Tarafa mı bilmiyorum. Yürü. Oğlum ok ver, bir yön ver. Şuraya gideceksin de. Vallahi hayvanı takip ediyorum ben şu an. Aç bakayım o poşetleri, ben zıplayamıyorum. Boşlukta zıplama yok. Ama o sol tuşa basınca sopayla bir şey yapıyor. O da yürüyor. Öyle hissettim. Oraya mı gireceğiz? Açayım mı? Açılıyor mu? Yok. Burada ne işimiz var bizim? Takip edin bakayım nereye gidecek? Şu önde beyaz çıkıyor da. Onu ben sol tuşa basınca mı çıkıyor? Bu tarafa bassam bu tarafa mı çıkacak? Ya da ben önden gitsem böyle koşsam dur ileç ne? Dur. Ha, sağa, sağa bastığım zaman duruyor mu? Dur. Ha, durdu tamam. Durdurdum. Bak bu dur demek. Tamam mı? Yaman. Yamanım. Gel. Ha, ıslık çaldı. Tamam. Yamanım gel. Gel. Yamanım. Bu tarafa Yaman. Yaman bak buradayım. Dur. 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 Yamanım dur. Bunu daha evcilleştiremedim. Bilmiyorum. O ne, ne yapacağımı şu an bilmiyorum. Nereye gideceğiz? Yürü. Dön bakayım. Şu tarafa niye yön veremiyorum ben? Bekle. Sen dur. Kalikor'un arkadaşını bulup burada arka bunu burada durdurdum. Burada birini bulacağım. Burada birini bulacağım. Bakalım nerede? Arkadaşı varmış onun burada. Bunu çağırsam gelir mi buraya? Abi şu tarafa yön vermek istiyorum. Gel. Bak bana doğru, bana. Vallahi deli olacağım. Galiba yönü böyle vereceğim arkasından. Ay o tarafa değil işte. Bak şu kapıya doğru, kapıya. Ha abi oyun işte şu mekanizma hoşuma gitmedi. Yürü.
Gel bak şuradan gitmemiz lazım. Gel. Gir oraya. Abi bu tarafa dön. Dur. Dur. Şu tarafa dön. Yamanımı bir seveyim de bir kendine gelsin. Anlaşamadık. Yamanım, arkadaşını bulmamız için şöyle gitmemiz gerekiyor. Bak öyle tahmin ediyorum. Sen şöyle bir dön. Sopayla şu tarafa tutuyor mu? Oraya dönmüyor işte. Onu anlamadım ha. Ortalığın anasını ağlattın oğlum. Dön şu tarafa artık. Dön ya. Şu an çözüyor gibiyim. Basılı tuttum sol tuşa. Beni takip ediyor mu? Bakayım. Tamam. Beni takip ediyor. İleride bir ses daha geliyor. Arkadaşını buluyor gibiyim. Gel oğlum. Gel. Aha gördüm arkadaşını. Gel. Gel bak arkadaşım burada gel. Tamam ya ben boşun arkasına geçiyorum. Öne geçip basacağım. O da beni takip edecek. Şşt lan. Nasıl açacağım burayı? Gel. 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 Gel oğlum. Gel. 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 Gel hadi gel. Gel şunu ikna et gel. Yamanım gel. Tamam. Şimdi buna da isim vereceğiz. Hemen isimlere bakayım. Buna ne isim verebilirim? Buna da Kıvılcım adını vereceğim. Tamam. Yamanım ve Kıvılcım. Gel. Takip edin. Hay hay. Beni, beni takip edin. Gelin. Şimdi şu taraftan geldik. Bu tarafa mı gideceğiz? Ha, bir tane daha buldum. Gelin. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lütfen. Burayı. Beni takip edin. Gelin. Ha, ne güzel çözmüştük. Bak gene başa döndü ya. Gelin. Bak burada biri daha var. Gelin. Buradayım. Hayır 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 hayır. Abi abi şu tarafa. Bak yine kavga edeceğiz sizle ha. Gözünü seveyim. Şöyle yön vereyim de. Tekrar şöyle yön vereyim. O tarafa değil abi, bu tarafa ya. Bak şu beyaz arkaya gidiyor, sinir oluyorum ya. Dön dön dön. Her sefer bu şekil arkalarından gideceğim demek ki.
Gel. Gel, sıra sende, evcilleştirmem lazım. Buna da bir isim verelim. Benim evcilleşmedi mi? Dur. Bir yandan da isim düşünüyorum. Tamam. Zıpır. Yürü. Üç oldunuz. Şimdi oradan geldik. Şuradan mı gideceğiz? Yönü şöyle vereceğim. Hah. Hay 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 hay. Bekle. Geri zekalı yön bir anda dönüyor. Ben arkadan gideyim en iyisi ya. Çoban dediğin arkadan gider. Oradan mı gidelim? Ama bekleyin, kapıyı ben açarım. Durun. Ha, yardım edin. Yardım edin. İyi dolarım benim. Yamanımı görüyor musun yamanımı ya? Güzel. Uçuyoruz mu hala? Bence yeter ya. Gelin. Bu taraftan. Gelin. Şöyle. Abi. Gözünüzü seveyim. Bir şu tarafa gelin. Her seferinde beni uğraştırmayın. Şu tarafa devam. Bekle. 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 Hı. Ne oldu? Yani bu tarafa mı git diyor bana. Gidelim. Hadi bu taraftan gidiyoruz. Yürümeye devam ediyorum zaten. İlk başta çözemedim ama arkadan böyle yön vereceğim, anladım. O beyazı böyle takip edip yol çizeceğiz. Yürü yürü yürü. Nereye gidiyoruz acaba? Şuradan bir yürüyün bakayım oğlum. Ha, şöyle yürüyün. Devam. Ne garip bir oyun ya. Oğlum şu tarafa yürüyün. Arabaya zarar vermeden. Yürüyün. Bak ikiye böldüler arabayı. Yürü. Hayır hayır hayır. Hey hey hey. Ritim kaçırıyorsunuz şu tarafa. Hah. Beni yormayın abi. Yolu ortalayalım. Ortalayalım yolu. Bozmayalım. Ruş. Sanırım doğru yoldayım. İleride bir kapı daha gördüm. Dağlar orada. Az önce tabeladan dağa git gibi bir şeydi sanki. Dağda çobanlık yapacağız. Ha? Ha? Et yavrum benim be. Dur açıyorum, durun. Yürüyün. Ha, yön mü vereyim yine?
Durun. Bak yine yönü kaçırdınız, beni sinirlendirmeyin. Paşa paşa gidiyorsunuz ya. Bizim şu dağlara gitmemiz lazım galiba ya. Adam şurayı görünce bir farming oynayasım geldi ha. Dön abi dön. Dön şu tarafa. Dur, yön kaçıyor. Biz yamam hazırlan. Nasıl bir şey o? Hah. Hah, belirdiler. Ne taraftan gideceğimi bilmiyorum abi. Şu taraf. Şu taraf. Hah. Lan şurada bir şey gördüm sol tarafta. Ne o? Bunlar boyalandı lan şunlar. Renkli renkli bir şey oldu. Biraz yön vermem lazım. Bak milletin tarlasına gidiyorlar ha. Aga gidiyoruz da nereye gidiyoruz ya? Ben bunlar ne yapayım? Çiftliğim falan var da haberim yok benim. Yürü bakayım şöyle. Gidelim nereye gideceksek. Şu dağ, ha şu tarafa doğru mu gideceğiz acaba? Dur bakayım yön nerede? Yönü göremiyorum, parlıyor. Ya şöyle ha. Böyle devam. Geçiyor. Acaba burası mı benim çiftliğim? Bunlara buradan mı bakacağım? Yürüyün lan. Biraz şu tarafa. Ha. Hadi oğlum burası benim olsun ya. Şu traktörüm de var, ev de var. Ha, bunlar da burada otlatayım. Şurada da soya fasulye ekerim. Yürü, yürü, yürü.
Burası benim değilmiş ya. Abi neresi benim ya? Nereye kadar koşacağım ben böyle ya? Ulan müzik çok mu çıkıyor ya? Ben şu müziğin sesini bir kısayım ya. Ses, ana ses yetmiş, ses efektleri seksen, müzik elli, hatta kırk. Koş. Yön kaybediyorum. Ha, dön biraz. Dön. Kaya, kaya var. Dön dön dön. Acaba şöyle sağlı mı gitsem? Bilmiyorum ki abi. Oyunda demiyor ki şu tarafa git yani. Ah, dağ tabelası. Burası mı? Dur, dur, dur. Şöyle bir dönün. Tamam. Burası mı? Tabela burada. Ha, bu tarafa git diyor. Tamam. Ben dedim bu kaya maya var da burası mı? Hala gideceğiz. Şunlara bir güç verin. Yürü. Ulan ne garip bir şey ya. Sadece koşuyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Bilmiyorum, oyun oynayan var mı ya? Aynen şu tarafa. Biraz şöyle devam. Hadi abi hadi. Tamam. Ne diyor bu taraftan? Doğru yoldayım. Tabelaları gördüm. Koş abi koş. İçeri doğru. Koş. Tren gelmeden şuradan çıkalım. Ne? Toprağa sür birkaç. Toprağa mı süreyim? Burada mı? E bunu... Dur. Neyse biz bir gidelim. Dağlar da gidiyoruz gidiyoruz aynı mesafede hiç yaklaşmıyor ya. Dur ile bas. Burada mı dursun? Niye burada durdurdum? Burada dur dedim bari tren yolundan gelsinler. Şu yönü şöyle vereyim de. Heh. Bir daha şöyle. Şöyle bir gelin. Tamam. Durdurdum. Ne oldu şimdi? Bu neydi? Bunu yedireceğim mi acaba? Abi şu an burada niye durdurdu ben onu anlamadım. Ha, besleyeceğiz. Bunu besledim. Yamanı. Ve bunları ben buraya sürükleyeyim. Kendi yemiyor mu ya? Ben tek tek bunlara yedirmeyeyim. Nerede abi şu yön? Heh, yürüyün bakayım bir tık. Ay, aa, aa yaralandı. Şu tarafa gidin. Tamam, bekleyin. Seni de doyurayım. Yaralandı. Bir daha alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Gel, sıra sende. Gel. Gel Kıvılcım gel. Abi bunları tek tek burada besleyeceğim. Kıvılcım'a bir tane daha vereceğim. Başka yok değil mi? Diğerine daha vermedim. Zıpır. Sen de sıra. İkişer tane yedirin bari. Renkleri yeniden geldi. Şimdi gidebilir miyiz? Yavaşla. Hayır hayır, o tarafa değil. Bak gene yaralanacak. Abicim gözünüzü seveyim. Biraz şu tarafa doğru ya. Benim şimdi onu yine beslemem lazım. Bekle. Tuzak kurmuşlar. Adiler. Gel. İşe yaradı mı? Yaradı. Tamam. Önce şunları kapıya doğru bir şey yapayım. Aa, kapı bir taraftan açılıyor. Şu tarafa gelin. Bu taraftan gidiş var mı? Tamam, bekleyin burada. Bekleyin. Ben açacağım kapıyı.
Yürüyün. Şurada bir daha besleyeyim mi sizi? Biraz daha gelin de arkaya doğru git gel yapmayayım ya. Nerede şurada? Yürü o tarafa doğru. Yamanım seni unuttum sanma, gel. Oradan yandan yandan beni kesiyor. Şimdi bak orada yine bir tel var. Ee, bu tarafa doğru bir gidelim, gelin. Aynen şöyle devam. Ama bekleyin, yine teller var. Biraz şöyle çaprazdan çaprazdan gideceğiz. Aynen aynen bu şekil. Şöyle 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 devam. Devam çocuklarım, hadi. Biraz şu tarafa doğru. Hah. Aa, şimdi burada bir şeyler daha mı yapacağız anlamadım. Dur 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 dur. Şu tarafa doğru ilerleyin. Ah, bir kişi daha bulduk. Yaralanmış. Ay, şimdi onu oradan nasıl çıkaracağız? Buraya çıkabiliyor mu? Yok. Oraya çıkmam için şunu hareket ettirmem lazım. Bunu ben hareket ettirebilir miyim ki? Bana şeyler lazım. Yardım lazım. Geliyorlar. Tamam. Ulan demeden geldiler. Helal olsun be. Gelin. Hadi yavrum benim, ittir. O kapıyı indireceğiz hadi. Tamam. Şundan şuraya atlayacağım muhtemelen. Buradan buraya. Buradan da bir şey daha yapacağım. Ah, E'ye bas çıktı. Ee, ben hayvanlarım nasıl şey yapacak? Ee, oradan geçemedim. Bir bilmece daha mı? Hadi bakalım. Buradan da geçemiyorum. Buradan da geçemiyorum. Bunu geri ittirebiliyor muyum ya? Ben benimkileri soksam yardım ederler gibi. Aa, içeri ittireceğim bunu. Hadi gelin. Tamam. Hadi. Tamam ya. Bak mantık şimdi oturdu. Ha, bilmece bizim işimiz ya. Şimdi bunu yanaştırdık. Güzel. Buraya tekrar geleyim. Buradan oraya. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi önce onu beslemem lazım. Yaralanmış. Sonra bununla birlikte şurayı açacağım. Orada diğer kapıyı. Yemiyor mu? Evcilleştir diye bir şey de çıkmıyor. Hah.
Kokla bakalım beni. Tamam. Yeni bir isim bulalım. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi de Köpük olsun. Köpük. Yiyeceğim mi? Gel. Sen bana yardım etmen lazım. Sen bana nasıl yardım eder? Halıymış. Aa, bunlar alınan bir şey mi? Ne işime yarayacak acaba? Ha, şurada ateş mi yakacağım? Aa, burada ateş kamp kuracağım galiba. Tamam. Köpük. Gel. Tamam. Diğerleri buraya gelebilir mi? Geliyor. Yakmayın kendinizi. Tamam. İlk bölümün sonuna geldik. İlk bölümün sonu burada olsun. Serinin devamı için yorumlarda belirtmeniz yeterli. Oyunu nasıl buldunuz? Oynanır mı, oynanma? Bas-, başlangıçta biraz zorladı bu mekanik şeyi kısmı ama çözdüm. Ufak oynuyor oynuyor çözdüm. Dediğim gibi yorum yapmayı unutmayın. Oyun hakkında düşüncelerinizi yazın. Seri olarak istiyorsanız da devam yazmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.